Sevgiye muhtaç olduğunu düşünen bir birey, hakarete ve şiddete uğramasına rağmen yaşanan problemler sonucunda kendini suçlu görmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, soru tanıdık. Kişi ya da kişilik tanıdık, doğru mu? Aslında uzun bir zamandır içinde bulunduğumuz soru bombardımanlarınızla narsist kimliği tanımlamaya çalıştık. İşte şu an karşımıza çıkan durum da bu. Dolayısıyla burada bir narsist kimliğinin saldırısı altındasınız. Bunu lütfen farkındalığı hızlı bir şekilde geliştirin. Narsist bir kimliği eğer dizginleyebilecek güçte ve eğilimde olmadığınızı düşünüyorsanız, ki nihayetinde bu böyle oluyor, bağımlılık davranışı geliştiğinizi görüyorsanız lütfen profesyonel destekle bu işte kurtulun. Dolayısıyla siz orada artık o güce biat ederken orada değişim yaratamazsınız. Karşınızdaki duran kimlik bir narsist kimlik ve bu narsist kimlik ancak profesyonel destekle çözümlenebilir.